Haydi bakalım. Emre abi devam hadi. Geçin ortaya. Vurayım mı seni? Sayılmaz sayılmaz. Mira vur dedi. <laughs> Benim hayat kaynaklarım ya. Bugün herkese sordum 5 defa. Kimse bir şey oynamadı. En son giderken hep diyorlar.
Abi hani gidiyor. Eve gidiyorduk. Hani bizim eve gelecek dediniz ya.
Arayacağım yarın.
Yok.
Hayır ben.
Ya, yarın Arda abi gelecek diyor.
Ya geleyim de. Fatih. Akülü araba nasıl tamir olmadı ya? Benim babam yapar aslında onu. Tam isabet. Devam Mira, üzülme. Ya Mira oynuyor. Bak sizin için oynuyorum, sen üzülüyorsun. Ya Mira ne olur üzülme. Hatta bundan sonra yerden yüksek oynayacağım Fatih için gitmeden.
Nasıl değil?
Ben alacağım.
Evet ama ben bugün burada parkta
Elektrikli scooter. Hiç bilmedim.
Dönen kaydırağı biliyor musun? Orada.
Atıcı mısın gel.
Ama kaymıyor.
Ya.
Arda abiye zordu.
Emre abi sonra izin alsak ben elektrikli scooter'la bir kere deneyeceğim.
Adam bir sana can atacağım.
Çok istiyorum ya.
Fokur diye yangın. Fokur.
Allah bana atıyordu Mira. Allah. Ah. Ah.
Şimdi ben ortadayım.
Ah. Ah. Ah.
Dikkat.
Sen buradan çık, ben buradan.
O. Emre abi daha yavaş.
Görmüyor valla. İnanma.
Ben kolunu niye kaldırıyorum böyle?
Ya ben de ayarlayarak katıyorum.
Bakayım
Kalkamıyor
Miracım gel Mira. Mira. Miracım gel. Canın acıdı tamam bakayım gel. Mira. Gel Emre abi atıcı olsun biz ortada olsun biz atalım. Tamam mı? Hadi gel.
Kim atıcı?
Biz ikimiz atalım tamam mı?
Hayır.
Fatih'le biz atalım. Emre abi sen ortaya geç değil mi? Hadi. Kim atsın? Emre abi ortaya geçsin ben de atayım olur mu?
Fatih nerede?
Fatih gel.
Berkay gel. Ronaldo gel.
Gelin yakar topu hadi.
Ne yapacaksın?
Oyuncak Brawl Stars. Brawl Stars. Sen oynayacak mısın? O Mehmet de oynayacak.
Ya hadi.
Fatih'i bekliyorum su içiyor. Fatih'im geliyor musun?
Düşmezse.
Gel.
O geldi.
Işık hızında geldin. Emre abi ortaya geç ya. Kim o? Ben atacağım. Nasılsın abi? İyi vallahi koşturmaya devam. Abi elektrikli scooter nasıl sürülüyor?
Vallahi rahat sürülüyor.
Bana bir kere gösterebilir misin sonra?
Tamam göstereyim.
Ay, İlk defa elektrikli scooter süreceğim. <laughs> Hiç sürmedim. Mira, ondan sonra elektrikli scooter'ı deneyeceğim.
Ne taraftan geldi?
İlk defa. İnanamıyorum.
Vuruldun Fatih.
Fatih vuruldun.
Bir, gideyim mi?
Ya inanamıyorum. İlk defa süreceğim ya.
İnelim. Hadi gel.
Sayılardayım. Vuramaz ki. Vuramaz ki.
Hadi kaymıyorsunuz mu? E hadi kaysan.
Vuramaz ki.
Neden korkuyorsun lan? Ne oluyor lan? İn aşağı.
Ben buradan kayayım.
Yürü o zaman. Hadi aşağı in.
Hadi abi.
Fatih vuruldu. Ha vurulmadı mı?
Ben de oynuyorum. Hep bana atmayacaksın. Hadi lan. At hadi hadi.
Berkay'ı vurmayın, beni vurun.
Arda ben oradan gittim baktım ki.
Olsun. Ben vuruldum senin yerine. Hadi Berkay, bu oyunu kazan benim için. Hadi.
Bana olmayacağım.
Ben atarım Mira.
Kafana bombala.
Bombalama attı. Ben sonra bir kere elektrikli skuterı süreceğim. Hiç sürmedim.
Bak. Bak ben böyle oynayacağım. Vallahi. Hayır. Dur çekme. Çekme. Ben o köyde olmak ne oldu ya? Beni böyle. Öyle öyle.
Oh. Devam.
Devam değil bak. Devam etsin. Hadi ben bu oyunu böyle tutacağım. Hadi.
Dur Mira, Berkay'ı vuracağım.
Ya bana atmayın. Ya ben oynamıyorum ya. Bu ne ya? Bana atıyorlar. Ya. Ya.
Gel bakayım. Kuzey, sen niye böyle hareketlerin var oğlum?
Ah.
He? Ayıp ya. Kalkma diyorum sen orada yüksek yerde kalkıyorsun.
Oğlum benim suyum nerede? Vallahi başım bilmiyor.
Bilmiyorum, sen suyun nerede?
Abi ben hareket yapacağım ben bir şey.
Yap Mira.
Ben hareket yapacağım. Ben tamam.
Tamam hadi. Bu oyun bitince bir kere elektrikli skuterı deneyeceğim.
Oha!
Dum dum ya.
No. Senin baban ne kadar güçlü.
Haydi devam.
Böyle mesela şöyle şundan indirdim. Şunu da açacağım. Şunu da açacağım. Hadi bakalım. Açarım ben. Ne beni açarsan açarım.
Geçin ortaya. Mira dur. Mira.
Ne adam bunu?
Şunu ver ne? Şunu ver Arda.
Miraç saydırmalardasın.
Orası ki bu işi bana bırak.
Sat.
Sert attı.
Aynen sert atma.
Hayır, bana şart atıyorsun. Ben bir şey demiyorum.
Ben sonra deneyeceğim elektrikli skuterları. Hiç sürmedim biliyor musun?
Ben de hiç dur. Neyi?
Elektrikli scooter.
Evet, ben diyorum.
Evet.
Arda cidden şart atacağım. Şeyimde olsun.
Adamın sana diyeyim o kilitlenebiliyor. Ben bir sürü ondan gör.
Ben hiç süremedim daha.
Ne diyor bir de ya.
Bir de gazı var. <laughs> Çok heyecanlı. Hadi Berkay.
Vurmuyorsun var ya. Bir de şey oluyor.
Ben getiriyorum.
Sen İngilizce kaydıraktan kayar
Emre abi.
7. Kayarım.
7 oldu.
Hadi en baştan.
Arda bebekler.